Merhaba, 7. sınıf Sosyal Bilgiler Dersi Türk Tarihinde Yolculuk ünitesinin Osmanlı Deniz Savaşları konusunda Osmanlı'nın denizlerdeki mücadelesini, zaferleri ve yenilgilerini anlatıyorum. Konu anlatım videolarımı düzenli takip etmek için kanalıma abone olmayı unutma diyor ve konumuza başlıyorum. Osmanlı'nın fetih politikasında denizlere de hakim olmak vardır. Kanuni Sultan Süleyman, Cezayir'i fetheden Barbaros'u İstanbul'a çağırarak Osmanlı donanmasının başına getirdi. Yani Barbaros kaptanı derya oldu. Aslında Hayrettin Paşa'ya sakalının renginden dolayı Avrupalılar kızıl sakallı anlamına gelen Barbaros unvanını vermişlerdir. Hayrettin Paşa'nın Osmanlı hizmetine girmesinden sonra Osmanlı Devleti karalarda olduğu gibi denizlerde de büyük bir güç haline geldi. Hayrettin Paşa'nın en büyük başarısı Haçlı donanmasına karşı kazandığı Preveze Deniz Zaferi'dir. Şimdi bu deniz zaferini biraz daha yakından inceleyelim. Öncelikle savaşın yapıldığı Preveze dediğimiz yer haritadan da gördüğün gibi şu an Yunanistan'da olan ama o zamanlar Osmanlı toprağıydı bir körfezdir. Yani Preveze Körfezi. Bu savaşın nedeni Osmanlı'nın Akdeniz'de güçlenmesinin o bölgelerde ticaret yapan Venedik ve Ceneviz gibi devletlerin çıkarlarına ters düşmesidir. Savaş Osmanlı donanması ile Haçlı donanması arasında oldu. Osmanlı donanmasının başında 122 gemi ile Barbaros Hayrettin Paşa, Haçlı donanmasının başında 400 gemi ile Andre Doria var. Evet, sayıca çok üstünler. Hatta iki tarafın sahip olduğu diğer güçleri de göstereyim. Yani gördüğün gibi her anlamda Haçlı donanması üstün. İşte Barbaros Hayrettin Paşa da bu kadar büyük ve kalabalık Haçlı donanmasına karşı şöyle bir taktik uygulamış. Gemileri hilal şeklinde dizmiş ve düşman donanmasını çember içine alarak şu şekilde yok etmiştir. Yani karada uygulanan hilal taktiğini denizde de başarıyla uygulamıştır. Bu da hilal taktiğinin uygulandığını gösteren temsili bir resim. Sonuçları ise Osmanlı Devleti kazandı ve Akdeniz bir Türk gölü haline geldi. Denizlerde meydana gelen diğer bir gelişme ise Kıbrıs adasının fethidir. Önce Kıbrıs'ın yerini ve hangi dönemde alındığını söyleyelim. Kıbrıs gördüğün gibi Akdeniz'de bir ada ve haritanın lejantını incelediğimizde Kanuni Sultan Süleyman'dan sonra yani 2. Selim döneminde alındığını görüyoruz. Peki acaba Kıbrıs neden bu kadar önemli? Yani Osmanlı burayı neden istiyor? Şimdi de Kıbrıs'ın fethinin nedenlerine bakalım.
Kıbrıs'ın fethinin nedenlerinden biri Venedik'in elinde olan Kıbrıs'taki korsanların bölgenin güvenliğine zarar vermesi, Osmanlı'nın Anadolu, Mısır ve Suriye arasındaki deniz yolu ticaretinin güvenliğini sağlamak istemesi ve Kıbrıs'taki korsanların Müslüman hac gemilerine saldırmasıdır. İşte bu nedenlerden dolayı Osmanlı yöneticilerinden Kubat Çavuş Venedik Senatosu'na yani meclisine bir nota vermiştir. Bu arada nota bir devletin başka bir devlete yaptığı sert uyarılardır. Kubat Çavuş notasında Kıbrıs'ın Venedik'e 2000 deniz mili, yaklaşık 4000 kilometre yapar, uzak olduğunu, korsancılık faaliyetlerinin Osmanlı'ya zarar verdiğini, bundan dolayı barışın korunması için adanın Osmanlı'ya bırakılması gerektiğini söylemiştir. Venedik'in bu notaya verdiği karşılık olumsuz olunca fetih hazırlıklarına başlanmış. İlk yapılan hazırlık Kıbrıs'a herhangi bir ürünün satılmasının yasaklanması olmuş. Buradaki amaç Kıbrıs'ı güçsüz düşürmek ve fethi kolaylaştırmaktır. Ve sonuçta Lala Mustafa Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu 10 aylık kuşatmanın ardından Kıbrıs'ı fethetmeyi başarmıştır. Geldik sonuçlarına. Kıbrıs alınarak Akdeniz'in güvenliği sağlandı. Buraya uygulanan iskan politikası ile Anadolu'dan aileler yerleştirildi ve kısa sürede Türk yurdu olması amaçlandı. Son olarak da yeni bir deniz savaşına neden oldu. Kıbrıs'ın fethinden sonra Venedik'in Avrupa'dan yardım istemesi sonucu Osmanlı donanması ile Haçlı donanması arasında İnebahtı Deniz Savaşı gerçekleşti. Şimdi de bu deniz savaşını inceleyelim. Taraflar Osmanlı donanması ile Haçlı donanması. Savaşın yapıldığı yer haritadan da gördüğün gibi şu an Yunanistan'da olan ama o zamanlar Osmanlı toprağıydı. İnebahtı Körfezi. Savaşın sebebi Osmanlı donanmasının Kıbrıs'ı alması üzerine Venedik'in Avrupa'dan yardım istemesidir. Sonucunda ise Osmanlı bu savaşı kaybetti. Yani Osmanlı donanması yenilmiştir. Denizlerde alınan yenilgilerde şöyle bir tabir kullanılıyor. Ordunun yakılması diye. Yani Osmanlı ordusu İnebahtı'da yakılmıştır. Osmanlı'yı İnebahtı'da yenmenin sevinciyle İstanbul'a gelen Venedik elçisine dönemin sadrazamı Sokullu Mehmet Paşa şu tarihi sözü söylemiş. Biz Kıbrıs'ı almakla sizin kolunuzu kestik. Siz bizi İnebahtı'da yenmekle bizim sakalımızı kestiniz. Kesilen kolun yerine başkası gelmez ama kesilen sakal daha gür çıkar. Yani aslında İnebahtı yenilgisinin çok da önemli olmadığını söylemiştir. Sonuçta herhangi bir toprak kaybı falan da yok. Gerçekten de yok edilen donanma 6 ay gibi kısa bir sürede tekrar oluşturulmuş ve Akdeniz'e indirilmiş.
Denizlerdeki fetihlerden bir diğeri de Girit'in fethi. Venedik'in elinde olan Girit'in fethedilme nedenleri şunlardır. Anadolu ve Kuzey Afrika'ya yakın olması, deniz ticaret yolları üzerinde olmasıdır. Sonucunda da 24 yıl süren uzun bir kuşatmadan sonra Girit'in fethi tamamlanmıştır. Denizlerde zaferler kadar yenilgiler de var. Son olarak da Osmanlı donanmasının yakıldığı olaylara bakalım. İlk olarak Haçlılar tarafından İnebahtı Deniz Savaşı ile yakılmıştı. Sonra Ruslar tarafından Çeşme baskını, yine Ruslar tarafından Navarin'de ve Sinop'ta Osmanlı donanması yakılmıştır. Şimdi de örnek sorularımızı çözelim. Rodos adasının fethedilmesi, Preveze Deniz Savaşı'nın kazanılması, Kıbrıs'ın fethedilmesi. Soru işaretiyle gösterilen yere aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Bu üç olayın sonucunda Akdeniz'de Türk egemenliği güçlenmiştir. Evet, böylece Osmanlı Deniz Savaşları konusunu bitirdik. Konuları unutmamak için düzenli tekrarlar yapmalı ve testler çözmelisin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.